Evet arkadaşlar, şu anda ormandayız. Bu bildiğimiz Foreman tuzağı dediğimiz şey. Alet. Bunun içinde bir koku var. Böcek burnuna gelip bunun içine düşüp buradan alttaki hazneye iniyor. Ve böylece zararlı böceklerden korunmuş oluyoruz. Ama bak gördüğünüz şu ağaç kurumak üzere. Bunun gibi burada bayağı bir ağaçta kuruma var. Bu karşımız Süles arkadaşlar. Tabii yukarılardan mesela şu bölgeden bayağı bir çığ gelmiş. Bunlar hep çığ. Bu tarafta da var bayağı böyle. Evet. Dağlar henüz. Tabii kar duruyor.